Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Amazon'daki suspend türleri hakkında çok kısa bir sunum yapacağım. Öncelikli olarak hepimizin yaşamış olduğu problemler hesaplarımızı açtıktan sonra ilk birkaç gün içerisinde Amazon hesaplarımızı suspend ediyor. Yani askıya alıyor. Bunun nedeni yanlış evrak gönderimi olabilir, yanlış bilgi vermiş olabiliriz veya evraklar arasındaki adres uyuşmazlığı olabiliyor. Birçok sebebi var. Şimdi bunun adı aslında açılış suspendi. En çok ve en yaygın karşılaştığımız suspend türüdür. Sizler için bir dosya hazırladım ben. Suspend türleriyle ilgili bir Word çalışması yaptım. Hemen sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Amazon suspend türleri nelerdir? 5 çeşit suspend türü var arkadaşlar. Bunların birincisi biraz önce de belirttiğim gibi açılış suspendi. İkincisi ilişkili suspend. Üçüncüsü 3 asin suspendi. Dördüncüsü geç gönderimlerle alakalı, yani kargo boyutuyla alakalı suspend türü. Beşincisi de ürünlerinizin hatalı olmasıyla ilgili, yani ürünler müşteri hatalı gittiğinde yine bu şekilde bir suspendle karşı karşıya kalıyoruz. Amazon hesaplarımızı askıya alabiliyor. Şimdi bunları açmak gerekirse birincisi açılış suspendi demiştik. Bu en çok yaşadığımız suspend türleri arasında, yani kayıt sonrası yaşanan suspend türü arkadaşlar. Şurada da işaretlediğim gibi görüyorsunuz. Şimdi kayıt sonrası yaşanan suspend aslında bizim yeni kayıtlarda açılış suspend yememek için dikkat edilmesi gereken hususlar çok açıktır. İşte sisteme ekleyeceğimiz tüm adresler aynı olmalı. Evraklar orijinal ve okunaklı olmalı. Kimlik kartları, evraklarınız fotoğraf değil taratma olmalı. Yani fotoğraf çekerek veya ne bileyim telefon kameranızla evraklarınızın resmini çekerek Amazon'a gönderdiğiniz zaman Amazon bunu algılayamayabiliyor ve çözünürlüğü düşük oluyor arkadaşlar. Bizim burada taratacağımız belgeler nedir? Kimlik belgesi veya ehliyet belgelerimiz. Bunun yanında kredi kartı ekstremiz olabilir. Bunları biz Amazon bizden şu şekilde ve şu ölçüler içerisinde istiyor. Şimdi 600 dpi formatında olması gerekiyor minimum ve 10 MB'ın altında olacak şekilde belgelerimizi tarattıktan sonra bunları Amazon'a bildirmemiz gerekiyor. Amazon bizden bu şekilde bu kriterler çerçevesinde bu formatta belgeler istiyor. Daha sonrasında da yine bu şekilde taratma yaptıktan sonra karşılaştığımız problemler Sağlayacağımız kart internet alışverişlerine açık olması gerekiyor. Yani mail order açık olması gerekiyor. Çünkü ilk etapta Amazon kartımızı bir test edecektir ve 1 dolarlık şekilde bir çekim yapacaktır arkadaşlar. Amazon hesabına tanımlayacağımız kartın aktif bir şekilde ve yurt dışı kullanımlarına açık olması gerekiyor. İnternet alışverişlerine açık olması gerekiyor. Bu da belli başlı hususlar içerisinde. Daha sonrasında da kişi adına yeni bir pazar yerinde başka bir hesap açmaması gerekiyor. Yani Amazon bizden aslında şunu istiyor. Bizler Birleşik Arap Emirlikleri'nde, tabii örnek veriyorum, Birleşik Arap Emirlikleri'nde hesap açtığımız zaman yine aynı kendi adımıza ait Birleşik Arap Emirlikleri'nde ikinci bir mağazayı açamıyoruz. Amazon bunu kabul etmiyor. Yani 14 farklı ülkede atıyorum pazar yeri varsa Amazon'un, bu 14 farklı ülkede kendi adımıza ve aynı bilgisayardan olmak kaydıyla sadece birer tane pazar yeri açabiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok önemli. Şu yanlışlıklar oluyor. Kişi kendi bilgisayarından kendi adına hesap açıyor. Daha sonrasında da başka bir pazar yerinde, atıyorum Amerika pazarında hesap açacakken farklı bir bilgisayardan açmayı deniyor. Bu da ilişkilendirilmiş suspend'e yol açıyor. Bunu tabii ilerleyen dakikalarda daha detaylandıracağım sizlere. Bu konuyla alakalı açılış suspend'i şekli bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Tabii burada yine 3 ana faktör var. İşte istenilen ek doğrulama için, talep için edilen evrakları orijinal okunaklı şekilde göndermemiz gerekiyor. Sistemin içerisinde bulunan Türk satıcı sayısındaki artış ve Amazon'un Türkiye'ye yapıyor olduğu yatırımlar sayesinde Türkçe artık Amazon kanalında desteklenen diller arasında olduğu için aslında Türkçe de kabul ediyor ama burada bizim önerdiğimiz her zaman İngilizce karakterlerle olması gerekiyor. Birçok kişi de bunun deneyimini yaşadık arkadaşlar. Daha çok Amazon açılış suspendlerinde ve hesap açılışlarında kredi kartı ekstremizdeki bilgilerimiz, adres bilgilerindeki bilgiler tamamen İngilizce karakterlerle olması gerekiyor. Bu şekilde daha hızlı ve daha sağlıklı ve sorunsuz bir şekilde hesaplar açılabiliyor arkadaşlar. İkincisi, kayıt aşamasında sağladığımız bilgilerin doğruluğunu taahhüt ediyorsanız bu sebepten dolayı kesinlikle doğru bilgiler temin etmek durumundayız arkadaşlar. Yani en ufak bir yanlış bir bilgi, yani nokta bile yanlış olsa Amazon burada Bunu algılıyor ve hesaplarımızı açsa dahi birkaç gün geçmeden suspend ediyor, yani askıya alabiliyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular. Üçüncü, düzenli aralıklar ile kendinizi makul şekilde ifade etmeniz önemli. Yani suspend yedik, Amazon'a mail göndereceğiz. Bu ilk etapta birinci defa olmayabilir. Yani birinci defa gönderdiğiniz mail case içerisinde Amazon hesabınızı açmayacaktır. Birkaç defa uğraşmanız gerekiyor. Bunun demek istediği konu, yani Amazon'dan bize mail geldikçe biz o maile düzenli bir şekilde ve her mail içerisinde farklı metinler oluşturarak Amazon'un iknasını, yani güvenini kazanmamız için güzel ve orijinal cümlelerle metinler oluşturarak defalarca açılış talebinde bulunmamız gerekiyor arkadaşlar. Dördüncüsü de Amazon açılış suspendinde sisteme yani dahil olacağınız için müşteri memnuniyetinin hep gözeteceğinizi, politika ve kurallara aykırı olmayacağınızı da bildirmeniz gerekiyor. Bu da sistemin bir parçası. Çünkü Amazon gerçekten müşteri memnuniyetine çok dikkat eden ve önem veren bir firma. Siz de bu firmanın içerisinde çalışansınız sonuçta. Bu politikalara ve müşteri memnuniyetini gözeteceğinizi de bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci suspend türümüz ilişkili hesap suspend'i. Biraz önce çok kısa değinmiştim ama açmamıştım. Şimdi bunu detaylandıracağım arkadaşlar. İlişkili suspend, Amazon'da hesap açarken sistemin kısıtladığı noktalar vardır. Bunlardan bir tanesi de aynı pazar yerinde aynı kişi aynı IP ve bilgileri kullanarak, yani aynı bilgisayardan kullanarak sadece bir tane hesap açabilmesi durumu söz konusu. İkinci bir pazarı açamıyor arkadaşlar. Bu durumda hesabın kapatılmasına ilişkili hesap suspendi deniliyor. Yani örneğin burada da zaten yazmışım. Kuzey Amerika pazar yerinde X kişisi aynı kimlikle, aynı evraklarla, aynı kredi kartı ekstresiyle yine aynı IP adresini kullanarak ikinci bir hesabı açamaz arkadaşlar. Ama Birleşik Arap Emirlikleri'nde açar. Yani her ülkede bir tane hesabı olması gerekiyor arkadaşlar. İlişkilendirilmiş suspendin sebepleri de şunlar. Kayıt aşamasında kullanılan kredi ve banka kartının aynı pazar yerinde birden fazla kez kullanılması. Kayıt aşamasında kullanılan bilgisayar IP adresini aynı pazar yerinde başka bir hesap için kullanılmış olması. Yani siz kendi bilgisayarınızla hesap açtınız. Farklı bir kişi geldi veya bir arkadaşınız geldi. Sizin bilgisayarınızdan hesap açılışında başvuru yaptı. Bu sefer bu da ilişkilendirilmiş suspend türüne giriyor arkadaşlar.
Daha sonra kayıt aşamasında kullanılan kişiye ait kimlik bilgilerini aynı pazar yerinde birden fazla hesapta kullanılmış olması yine ilişkilendirilmiş suspend sebepleri arasında arkadaşlar. Şimdi ilişkilendirilmiş hesap suspend'i net kural ihlali olduğundan dolayı çözüme ulaştırılması zor suspend türlerinden birisidir. Maalesef ki kurallar okunmadığı, dikkate alınmadığı için çok karşılaşılan bir suspend türüdür arkadaşlar. Burada kişilerin çok önemli ve çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani dediğim gibi siz hesap açacakken verdiğiniz kimlik bilgilerinin kendinize ait olması gerektiğini, kredi kartı ekstresinin size ait olması gerektiğini biliyor olmanız gerekiyor. Ve Amazon hesabına belirttiğiniz adreste kredi kartı ekstresindeki adresin birebir uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Yani noktasına ve virgülüne kadar birebir tüm adresler tutması gerekiyor. En ufak bir büyük veya küçük harf farkında bile sistem bunu algılıyor. Çünkü otomasyon sistemi var, yani botlar bunu kontrol ediyor. İnsanlar karşımızda bir muhatap insan değil. Yani robotlar olduğu için bu güvenlik duvarını aşmamız dolayısıyla güçleşiyor, zorlaşıyor. Bu sebepten dolayı hesap açılışları artık profesyonellik gerektiren bir süreç haline döndü arkadaşlar. Üçüncüsü fikri mülkiyet kuralları ihlali neticesinde yaşanan suspend. Yani 3 ASIN suspend dediğimiz. Şimdi burada öncelikle ASIN nedir sorusunu cevaplandıralım. ASIN arkadaşlar Amazon sistemi içerisinde ürünlere verilen bir barkod numarasıdır. Yani nasıl bizim kendimize ait bir kimlik numaramız varsa ürünlerin de kendine ait bir kimlik numarası var. Bu numaraları biz ASIN diyoruz arkadaşlar. ASIN numaraları. Şimdi ASIN suspend'i Amazon içerisinde bulunan sistemin haklı olarak dayattığı politikaların ihlal neticesinde gerçekleşen en çok karşılaşılan suspend türleri arasında geliyor. Genelde bu suspend türünde Amazon doğrulama için sizden 3 ASIN hakkında bilgi talep eder arkadaşlar. Yani 3 ASIN suspend olarak bilinen bu durum fikri mülkiyet kuralları ihlali gerçekleşen suspend türüdür. Yani 3 ASIN suspend'i analiz etmek önemlidir. Burada belirtilen ilgili politikanın alt metnine bakarak detaylı inceleme yapmak hayati önem arz etmektedir. Bu appeal'ların önemi çok yüksektir arkadaşlar. Appeal bizim çözümle de kullanacağımız en güçlü kozumuzdur. Case diyoruz biz buna. Bu şekilde diyebiliriz.
Amazon 3 ASIN suspend'i göz ardı edilen noktalardan en önemlisi, ürünler tarafınızca satılmamış olsa da listeleme yapmak demek satışa hazırım demektir. Yani siz atıyorum ürünleri listelediniz ve listelediğiniz ürünler içerisinde fikri mülkiyet, yani trademark tescil kayıtlı bu şekildeki ürünler var ve siz bunu satmadınız fakat Amazon burada sizin listenizi görüyor. Yani siz listelediğiniz zaman zaten ben satış artık hazırım, bu ürünleri yakın zamanda satışa çıkartacağım demiş oluyorsunuz ve Amazon bunun önüne geçiyor. Siz satış yapmadan da olsa Amazon bunu tespit ederek sizi 3 ASIN suspend ediyor ve incelemeye alınıyor. Burada da yani dropshipping yapanlar özellikle ürün ararken, ürün yüklerken kesinlikle ve kesinlikle tescil markalı bir ürün mü değil mi, bunun analizlerini, bunun kontrollerini çok iyi bir şekilde yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Veya satacağı ürünün yetki belgesi olması gerekiyor. Yani bir markalı ürün satacaksanız onun tedarikçisinden yetkisini almanız gerekiyor. Satış yetki belgesini almanız gerekiyor. Faturalarını vesaire. Bu şekilde Amazon sizi incelemeye aldığında bu evrakları gönderiyorsunuz ve sorunsuz bir şekilde süreci tamamlıyorsunuz. Kısacası bu şekilde. Şimdi High Late Shipping Rate dediğimiz bu geç gönderimlerle alakalı, yani kargo boyutundan kaynaklanan suspend türü arkadaşlar. Burada geç gönderim oranında yaşanan olağan dışı yükseklik neticesinde gerçekleşen suspend nedenidir. Şimdi Amazon satıcı panelinde performans kısmında hesap sağlığı bölümü var. Bu oranı gönderebileceğiniz bir panel bulunmaktadır. Shipping performans, yani nakliye performansı olarak belirtilen kısımda geç gönderim oranının %4'ün altında olması gerektiği belirlenmiştir arkadaşlar Amazon tarafından. Yani biz ürünleri geç gönderiyoruz ama bunu her zaman yapamayız. Yani orada bir oran var. Geç gönderdiğimiz ürünlerin yüzdelik oranı Amazon tarafından belirtilen oranın altında olması gerekiyor. Nedir bu oran? Dediğim gibi %4'ün altında olacak şekilde tutmanız gerekiyor arkadaşlar çıtayı. Tabii bu suspend türünden korunmak için yapılması gereken aslında çok basit. Belirtilen optimal aralıklar ile gönderileri sağlamak yeterli olacaktır. Yani belirlediğiniz tarihler içerisinde ürünlerinizi, müşterilerinizi yönlendirdiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmazsınız arkadaşlar. Bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Beşinci suspend türüne geçelim. Burada da High Order Defect Rate denilen bir bölüm var. Yani Siparişlerinizde bulunan hatalı ürünlerin gönderimiyle alakalı, gönderim oranıyla alakalı bir suspend türü. Siz müşterilerinize ne kadar hatalı ürün gönderiyorsunuz? Bununla alakalı bir suspend türüdür. Yine bu da Amazon satıcı paneli içerisinde performans kısmının altında hesap sağlığı kısmında bu oranı görebileceğiniz bir panel bulunuyor zaten. Customer Service Performance olarak belirtilen kısımda hatalı ürün gönderim oranında %1'in altında olması gerektiği sistem tarafından belirlenmiştir. Özellikle dropshipping satış modelini uyguluyorsanız maalesef ki bu oranı %1'in altında tutmak biraz zorlaşıyor. Neticesinde ürünü hiç görmeden gönderim sağlıyorsunuz. Bu bağlamda yaşanan suspend durumunda kısa sürede netice almak için düzenli olarak olumlu feedback almak fayda getirecektir arkadaşlar. Suspend türlerimiz bu şekilde. Dilim döndüğünce hızlı bir şekilde sizlere bu bilgileri vermeye çalıştım. Dikkat edilmesi gereken konular zaten başlıca belirttik. Bu şekilde emin ve sağlıklı bir yol izleyerek ve analizlerinizi yaparak sizler de suspend türlerinden korunmuş olacaksınız. Zor yanları yok. Yeter ki Amazon'un belirlediği politikalar ve belirlediği kurallar çerçevesinde ilerlediğiniz takdirde kesinlikle başınız ağrımayacaktır ve Amazon da size bu konuda üstünüze düşmeyecektir arkadaşlar. Hesap sağlığı korumanın yolları bu 5 aşamadan geçer. FBA yapanlar olsun, dropshipping yapanlar olsun, sonuçta herkes bu platform içerisinde bir satıcı arkadaşlar. Bu kurallara uyulmadığı takdirde bunun sonucu olarak sizler suspend türleriyle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım vermiş olduğumuz bilgiler sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla içerik yapmaya çalışıyoruz. Bu aralar çok yoğunuz ve çok fazla talep var. Bu konuyla alakalı sizlere yetişmeye çalışıyoruz. Daha güzel içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.